Müdürüm merhaba.
Merhabalar.
Önce iyi bayramlar. İlçemizin Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne ve değerli yöneticisine, genç sporcularımıza iyi bayramlar diliyorum.
Ederiz. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Dün olduğu gibi bugün de ilçeyi dolaşmak adına çıktığımızda Paşabahçe'de size rastladık ve izin alarak peşinize takıldık.
Denk geldi. Tesadüf.
Yolculuk bizi en son nokta Beykoz'un en son köylerine yakın olan ÖMC'ye kadar getirdi ve başarılı olan sporculara madalya, forma, bir takım hediyeler takdim etmek üzere yola çıktığınızı öğrendik. Biz de en son noktada bunu haberleştirme adına peşinize takıldık. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Akşam yapacağımız haberde bu videoyu da izninizle koymayı düşünüyoruz. Bugünkü ziyaretle ilgili ve konunun özetiyle ilgili bir iki cümleyle ya müdürüm siz ya da İbrahim Hocam birisi bilgi verirse buyurun, buyurun,
Ben bir giriş yapayım. İbrahim Hocam siz devam edin. Uygunsa, uygunsa abi.
Lütfen buyurun.
buyurun, buyurun.
Şimdi biz 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı kapsamında ilçemizde 3 branşta yarışmalar düzenledik. Bunlardan biri kızlarımız dereceye girdiği gibi ip atlamaydı. Tesadüf ki iki kardeş aynı anda farklı stillerle yaptığı faaliyetlerde ilçe birincisi ve ilçe ikincisi oldular.
Çok güzel.
Tabii bunları bizzat biz kendimiz hem bayramlarını kutlayalım, hem hal hatır soralım, hem yapabileceğimiz işlerimiz var mı yok mu diye görüş alışverişinde bulunalım ailelerine diye bizzat kendimiz çıktık kaymakamdan da izin alarak. Bu arada kaymakamımızla selamları var.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kendisinin yoğun programdan dolayı katılamadı.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu kapsamda organize ettik ve ilçemizde şu anda toplam 10'a yakın sporcumuzu bizzat gezip hediyelerini takdim edip bayramlarını kutluyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. İbrahim Hocam devam edecekse ekleyeceği varsa ilçe temsilcimiz bizim.
Çok güzel. Evet, buyurun hocam. Sizin ekleyecekleriniz varsa onları da alalım hocam.
Teşekkür ederim. Öncelikle bütün Beykozların bayramını kutluyorum. Size de ayrıca teşekkür ediyorum bu ziyaretimize eşlik ettiğiniz için. Evet, Bülent Müdür'ün söylediği gibi ip atlama branşında lise kategorisinde ve halk kategorisinde sporcularımız derece yaptılar ve tesadüf ki iki kardeş bu kupayı aldı. Ben hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Beykoz Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak bizler malum pandemi döneminde fiilen salonlarda spor yapamıyoruz ama biz bunu bir üst levele taşıyıp artık online spor, online ip atlama, online satranç, online tabata, online jimnastik gibi birçok alana taşıdık. Ne mutlu ki bu gençlerimiz, bu sporcularımız online'da olsa bu faaliyetlere katılıyorlar. Bizler bu zor şartlarda yeter ki onlar spor yapsınlar, yeter ki istekli olsunlar diye buraya kadar gelip bizzat vermek istedik. Ben Bülent Müdürüme, size ve başta Beykoz Kaymakamımıza hepsine teşekkür ediyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. Tekrar tebrik ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ben izniniz olursa kızlarımıza soru sormak isterim.
Bugünkü duygularınızı birer cümleyle alalım. Çünkü bugün yaşamınızın ilerleyen safhasında çok önemli bir gün olarak zevkle, keyifle hatırlayacağınız bir gün olacak.
Evet.
İnşallah spor adına yapmış olduğunuz bu başlangıç daha büyük başarılar doğurur. Mesleki başarılarınızın, seçmiş olduğunuz branştaki mesleki başarılarınızın yanında sporda da bir branş seçerek iki tane mesleğiniz olsun. Bu bir abi tavsiyesi. Bir de geçmişte birazcık spor yapmış bir abiniz olarak duygularınızı birer cümlede alalım sizin.
Abla sen başla.
Ben başlayayım.
Önce abla başlasın tabii.
Tamam.
Tamam.
İlk madalyam, ilk kupam. Bu zamana kadar sporla uğraşmadım ama bundan sonra sporla uğraşmayı düşünüyorum.
Çok güzel.
Biraz Aysun sayesinde oldu işte, yapabilirsin falan. Bayağı çalıştık ettik yani yaptım. Bir günde kalkamadım yerimden ama yani hiç de beklemiyordum.
<laughs> Anladı.
Yani Aysun sayesinde, sizlerin sayesinde oldu biraz da. O yüzden mutluyum yani. Bu kadar.
Estağfurullah. Başarıyı bölüşüyorsunuz. Bu spordaki başarının en büyük hedef noktası, çıkış noktasıdır.
Evet. Gerçekten öyle.
Başarı bölüşüldüğü zaman hedef daha yakın olur. Buyur ablacığım, seni dinleyelim.
Bir de Ozan abi, kızımız atletizmde ilçede derece yapmış kızımızdır.
Maşallah.
Sen kendini anlat biraz.
Ne atletizm hangi dalda?
Atletizm, evet.
Yaptığın dereceleri de söyle.
Atletizm hangi dal ama önce onu söyle.
Yaptığım atletizm, cross.
Hangi dal?
Cross, uzun mesafe
Cross yapıyorsun.
Uzun mesafe.
koşuyorum.
Ne kadar koşuyorsun? 5000, 10.000, 1500.
Yok, o kadar değil. Orta mesafe koşuyorum.
Tamam.
1500-2 kilometre.
1500.
Hedef var mı maratona doğru, 10.000'e doğru, 5000'e doğru?
Umarım milli atlet olmayı düşünüyorum.
Maşallah.
Çok destek geliyor. Onları değerlendirmek istiyorum. Ve öncelikle size de çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz. Bize bu madalyayı verdiğiniz için. Ve bu faaliyetlerden dolayı da teşekkür ederim. Ben bir sporcuyum ve ben bir salonda hiçbir şey yapamıyorum. Evde de hiçbir şey yapamıyorum ama online olarak bu yarışmaya katılıp bize bu fırsatı sunduğunuz için de tekrar teşekkür ederim. Çok mutluyum. Bu kadar diyeyim.
Biz teşekkür ederiz. Şu bir gerçek ki sen sporun bir yerinden başlamışsın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ablanı da sürüklemişsin. Bundan sonra da
Evet.
Evet.
boş bırakma ablanı.
<laughs> Evet.
Elinden tut.
Evet.
Onu da evet.
Anne babayı da sürükleyeceksiniz artık.
Evet.
Ailece.
Evet.